Buraya. Sağlık derseniz hamdolsun hastaneler şifa değil, adeta hastalık kaynağıydı. Memurun ayrı, işçinin ayrı, esnafın ayrı hastanesi vardı. Hastaneye gittiğinizde doktor bulabilirseniz şanslıydınız. Hadi doktor buldunuz, teşhis edecek teçhizatı yoktu. Onlardan da vazgeçtiniz. Doktor ilaç yazdı. Hastanenin eczanesinde bunların çoğunu bulamazdınız. Bugün zaten herkesin bir aile doktoru var. Temel işlemler orada yapılıyor. Sağlık personelinin sayısı üç yüz yetmiş sekiz binden dokuz yüz on yedi bine yükselirken hizmet kalitesi de ona göre arttı. Devletinden üniversitesine, özellerine kadar istediğiniz hastaneye gidebiliyorsunuz. Ambulans ya hiç yoktu ya da külüstür araçlardan ibaretti. Ama şimdi pırıl pırıl ambulanslarımız var. beş bin tam donanımlı ambulans şu anda milletimize hizmet veriyor. Uçağından helikopterine, paletlisinden motosikletlisine kadar daha önce olmayan nice ambulans çeşidi milletimizin hizmetine girdi. Hatırlayın o köpeklerin çektiği kızakları, onların içerisinde üstünde hastaları. Ama şimdi ta Erzurum'un o Palandöken dağlarına varıncaya kadar oralara hamdolsun paletli ambulanslarımız çıkıyor. Helikopter ambulanslarımız var. Uçak ambulanslarımız var. E batı'da ne varsa bizde de o olacak dedik. Bazı yerlerde batı'da zaten bunlar da yok. Şimdi bir de şehir hastanelerini hizmete sokuyoruz. Beş tanesi tamam bitti. Bölünmüş yolların uzunluğu biliyorsunuz altı bin yüz kilometreydi. yirmi altı bin kilometreye çıkardık. Artık her